İYİ Parti Balıkesir İl Başkanlığı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine karşı politikalarını eleştirdi. Uygur Türkleri yalnız değildir mesajını verdi.
Nezdinde tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz.
İYİ Parti Balıkesir İl Teşkilatı sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda Uygur Kadınlar için ayağa kalk sloganıyla toplandı. İYİ Parti Türk Dünyası ve Yurtdışı Türkler Başkanlığı'nın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü bildirisini okuyan İYİ Parti Balıkesir Toplumsal Politikalar Başkanı Ümmühan Karapınar Uygur Türkleri yalnız değildir mesajını verdi.
Çin, Doğu Türkistan'ı hakimiyeti altına aldığı tarihten bu yana Doğu Türkistanlılara yönelik etkin temizlik ve asimilasyon politikası uygulamaktadır. Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan bu yana otuz beş milyon Doğu Türkistanlı katledilmiştir. Çin, günümüzde Doğu Türkistan'a uyguladığı sert politikalara devam etmektedir. Toplama kamplarından kurtulabilen kadınlar, kamplarda herkese Çin Komünist Partisi'ni öven Çince kitapçıklar dağıtıldığını, kadınlardan bunu okumaları ve ezberlemelerinin istendiğini, sürekli Çince ezberler yapılıp marşlar dinletildiğini, her gün yaşasın Xi Jinping, biz Çin'i seviyoruz, Çin Komünist Partisi iyidir ifadelerinin söylenmesinin şart koşulduğunu beyan etmektedir. Toplama kamplarında tutulan her beş kişiden ikisi kadındır. sekiz Mart iki bin yirmi iki Dünya Kadınlar Günü'nde Doğu Türkistanlı, Uygur ve diğer etnik kökenli kadınların yaşadığı zulmü durdurmak ve Çin yönetiminin işlemiş olduğu bu suçlara dikkat çekmek için tüm dünya kadınlarını dini, ırkı, dili ne olursa olsun ayağa kalkmaya ve dikkat çekmeye davet ediyoruz. Biz İYİ Parti olarak her fırsatta bu çağrıyı zulüm sona erene kadar duyurmaya devam edeceğiz. Uygur Türkleri yalnız değildir.
Ardından İYİ Parti Kadın Politikaları Başkanlığı'nın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü basın açıklaması İYİ Parti Balıkesir İl Başkan Yardımcısı ve Kadın Politikaları Başkanı Füsun Ayman tarafından okundu.
Ülkemizin ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kabul edilen yasalarla kadınlara tanınmış olan haklar zaman içinde hep geriye gitmiş, erkeği kadından üstün gören anlayış ve bu anlayışı temel alan politikalar sonucunda kadınlar günden güne yoksullaşmıştır. Türkiye'nin demokratik bir ülke olabilmesi, kadınların siyasal yaşama eşit bir biçimde katılmasıyla doğrudan orantılıdır. İYİ Parti iktidarında kadınların siyasete eşit katılımı ve temsili için yasalarda gerekli düzenlemeler yapılacaktır.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize çizdiği yolda ve Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener önderliğinde sadece dayanışma ve mücadele günlerinde değil, girdiğimiz her ortamda, platformda yılın üç yüz altmış beş günü kadınları yok sayan politikalara, kadınlara yönelik her türlü baskı ve ayrımcılığa, kadını yoksullaştıran güvencesiz çalışmaya karşı dayanışmanın bir parçası olmaya, toplumsal cinsiyet eşitliğinin her alanda sağlanması için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Kadınlar mücadele ediyor, itibarını kaybediyor, özgürlüğünü kaybediyor, hayatını kaybediyor. Bu gerçekten çok büyük bir mücadele. Sadece sekiz Mart'ta değil, aslında her gün hatırlanması gereken bir mücadele. Dünyanın yarısı kadınlar, diğer yarısı da kadınların yetiştirdiği erkekler. Bu noktada üzerimize çok büyük görev düşüyor. Ben tüm, tüm kadınları karar mekanizmalarında yer almaya ça- çağırıyorum. Talip olun, yönetimlere gelin, anlatın. Bizim derdimizi bizden daha iyi anlatacak hiç kimse yok.
Etkinliğin ardından İYİ Parti Balıkesir İl Başkanı Özlem Ural açıklamalarda bulundu.
İşte Çin'de Türk kadınlarına uygulanan, kamplarda uygulanan gerçekten büyük bir zulüm söz konusu. Kamplara alınan kadınların ne durumda olduğu, yaşayıp yaşamadığı bilinmiyor. Bunu genel başkanımız da çokça dile getirdi. Bu dünyanın neresinde yaşanırsa yaşansın, göz rengi, saç rengi, boyu, posu hiçbir şey fark etmeksizin bu gerçekten hepimizin içini acıtan bir insanlık dramı. Kadınların işi zor. Siyasette, sporda, akademide, e, yönetimlerde, her yerde kadın sayısının artması gerekiyor. Çünkü temsiliyette bizlerin derdini bizlerden daha iyi anlatabilecek başka bir topluluk yok. Kadın vali sayısı, kadın belediye başkanı sayısı, kadın milletvekili sayısı, buralarda ne zaman ki o eşitlikler, temsiliyetler sağlanacak, o zaman bileceğiz ki evet gerçekten sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü bizim için kutlu olacak.